Merhaba arkadaşlar, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sayfa 161'den başlıyoruz. Tarladaki hazine. Hazırlanalım. Çalışarak ailesini geçindirmek zorunda olan biri bu görevi yerine getirmezse neler yaşanabilir? Bu konudaki düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Çalışarak ailesini geçindirmek zorunda olan biri bu görevini yerine getirmezse ailenin temel ihtiyaçları olan yiyecek, giyecek, barınma gibi ihtiyaçlar karşılanamayabilir. Geçim sıkıntısı yaşanır. Tarladaki hazine metnini dinleyiniz. Dinlerken birinci etkinliği yapınız.
Tarladaki hazine.
Evet, şimdi metnimizi dinliyoruz.
Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Çok konuşmak günah, dinlememek ayıpmış. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Herkesin işinin gücünün olduğu bir köyde zengin bir adam varmış. Oldukça zengin olan bu adam, oğullarının çok tembel olmasına üzülüyormuş. Neler söylediyse, neler yaptıysa bir türlü çocuklarını çalışmaya alıştıramamış. Kendisi ilerleyen yaşına rağmen sabah erkenden kazmasını, küreğini alır, tarlaya çalışmaya gidermiş. Oğulları ise ya balık tutmak için derenin ya da av yapmak için ormanın yolunu tutarmış. Günlerden bir gün adam hastalanıp yatağa düşmüş. Kendi hastalığından çok çocuklarının kendisinden sonra içine düşecekleri yoksulluğu düşünerek üzülürmüş. Hasta yatağında yatan adam bir gün bütün oğullarını başucuna toplamış. "Benim tembel yavrularım, size söyleyeceklerim var," demiş. Çocuklar hep birlikte, "Seni dinliyoruz babacığım," demişler. Adam yatağından biraz doğrulmuş, çocuklarının iyice yaklaşmalarını işaret etmiş. Sesini de biraz alçaltmış. "Siz bilmiyorsunuz ama bizim tarlada büyük bir hazine var." Çocukların gözleri fal taşı gibi açılmış. "Gerçek mi söylüyorsun baba? Peki bu hazinenin tarlamızın neresinde olduğunu biliyor musun?" diye sormuşlar. İhtiyar baba, "Bu hazinenin yerini ben de tam olarak bilmiyorum. Eğer bilseydim zaten kendim bulurdum. Senin bulamadığın hazineyi biz nasıl bulacağız? Sevgili oğullarım, siz benim gibi ihtiyar ve güçsüz değilsiniz. Gençsiniz, gücünüz kuvvetiniz yerinde. Üstelik 5 kişisiniz. Var gücünüzle çalışırsanız mutlaka bulursunuz. Tarlamızın her tarafını iyice kazın, araştırın, toprağın altını üstüne getirin. Taşlık ve kayalık yerleri bile kazın. Ben inanıyorum ki o büyük hazineyi mutlaka bulacaksınız.
İhtiyar adam bu sözleri söyledikten birkaç gün sonra hayata gözlerini yummuş. Babalarının mezara defneder etmez çocuklar tarlayı kazmaya başlamışlar. Hemen hemen tarlanın her tarafını kazmışlar. Ancak bir türlü hazineyi bulamamışlar. Fakat zengin olma hayali ile koca tarlanın tamamını kazmışlar. Toprağın altını üstüne getirmişler. Sonuçta defineyi bulamamışlar. Ama o sene tarlada öyle bir buğday yetişmiş ki ambarlar dolup taşmış. İhtiyar adamın çocukları da çok para kazanıp epey zengin olmuşlar. Ağabeyleri bir akşam kardeşlerini toplamış ve babalarının çok çalışmaları için böyle bir plan yaptığını söylemiş. O günden sonra beş kardeşin beşi de tembellikten kurtulmuş ve köyün zenginlerinden olmuşlar.
Birinci etkinlik. Tarladaki hazine metnini dinlerken ihtiyar adam bu sözleri söyledikten birkaç gün sonra hayata gözlerini yummuş. Cümlesinden sonra dinlemeyi durdurunuz. Bu aşamadan sonra olayın nasıl gelişeceğini tahmin ediniz. Tahmininizi aşağıya yazınız. Çocuklar bütün tarlayı günlerce kazmışlar. En sonunda bir sandık bulmuşlar. İçinden sadece bir not çıkmış. Babaları şöyle yazmış. Sevgili çocuklarım, ömrüm boyunca çalıştım. Size iyi bir yaşam sunmak için uğraştım. Zengin olmak için hazinelere ihtiyacınız yok. Bu tarlayı size bırakıyorum. Ekip biçerek ürünleri alabilirsiniz. Çalışıp kazanabilirsiniz. Çocuklar duygulanarak mektubu okumuşlar. Babalarının dediğini yaparak çalışıp zengin olmuşlar. Metnin tamamını dinledikten sonra tahmininizin doğruluğunu değerlendirmek için ilgili kutucuğu işaretleyiniz. Tahminim yanlış çıktı. İkinci etkinlik. Dinlediğiniz metinde geçen bazı kelimeler görsellerle birlikte verilmiştir. Bu kelimelerin ve görsellerin size çağrıştırdığı kelimeleri ilgili yerlere yazınız. Hazine, altın, define, zenginlik. Tarla, ekin, tohum, çiftlik. Kayalık, dağ, taş, toprak. Kelimelerin anlamlarını görsellerinden yararlanarak tahmin ediniz. Hazine, altın, gümüş, mücevher gibi değerli şeylerden oluşmuş yığın, büyük servet. Tarla, toprağın ekilip işlendiği alan. Kayalık, taşlarla dolu, sert ve dik arazi yapısı. Tahminlerinizin doğruluğunu TDK Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz. Anlamını öğrendiğiniz kelimeleri aşağıda birer cümlede kullanınız. Efsanelere göre bu adada büyük bir hazine gömülü. Bu yıl tarlada bolca buğday yetişti. Mağara kayalıkların derinliklerine doğru uzanıyordu.
Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz metne göre defterinize cevaplayınız. 1. Zengin adam neden üzülüyormuş? Zengin adam çocuklarının tembel olmasına üzülüyormuş. 2. Zengin adam çocuklarından ne istemiş? Çocuklarından tarladaki hazineyi bulmalarını istemiş. 3. Çocuklar hazineyi nerede aramış? Hazineyi tarlada aramışlar. 4. Ambarlar ne zaman dolup taşmaya başlamış? Çocuklar tarlayı kazınca ambarlar dolup taşmaya başlamış. 5. Çocuklar yaşadıklarından nasıl bir ders çıkarmış? Gerçek hazinenin çalışıp emek vererek kazanılacağını dersini çıkarmışlar. Dördüncü etkinlik. Tarladaki hazine metnini ana hatlarıyla arkadaşlarınıza anlatınız. Anlatımınızda aşağıdaki hususlara dikkat ediniz. Ayrıntılara girmeden kişileri kısaca tanıtınız. Olayın önemli noktalarını belirleyerek bunları oluş sırasına göre aktarınız. Oğulları çok tembel olan zengin bir adam varmış. Bir gün hastalanan adam tarlasında bir hazine olduğunu arayıp bulmalarını söyleyerek vefat etmiş. Bunun üzerine çocuklar tarlanın her yerini kazmışlar. Hazineyi bulamamışlar ama o sene tarla çok hasat vermiş. Bunun üzerine çocuklar çok para kazanmışlar ve asıl zenginliğin çalışmak olduğu dersini almışlar. Beşinci etkinlik. Siz olsaydınız tarladaki hazine metnine nasıl bir başlık verirdiniz? Nedeniyle birlikte yazınız. Ben olsaydım bu metne gerçek hazine başlığını verirdim. Çünkü asıl hazinenin çalışmak olduğu anlatılmaktadır. Altıncı etkinlik. Dinlediğiniz metni rol paylaşımı yaparak sınıf arkadaşlarınızla canlandırınız. Siz hangi rolü canlandırdınız? Canlandırma yaparken nelere dikkat ettiğinizi aşağıya yazınız. Ben yaşlı adamı canlandırdım. Sesimi değiştirerek konuşmaya çalıştım. Canlandırma yaparken ses tonumu ve beden dilimi etkili bir şekilde kullanmaya dikkat ettim. Yedinci etkinlik. EBA'dan okuduğunuz masalı arkadaşlarınıza anlatınız. Masal ile ilgili görüş ve düşüncelerinizi belirtiniz. Anlatırken kelimeleri anlamlarına uygun kullanınız. Beden dilinizi etkin kullanınız ve nezaket kurallarına uygun konuşunuz.
Av köpeği ile bekçi köpeği. Bu masalda av köpeği ve bekçi köpeği karşılaştırılır. Av köpeği avını takip etmek için, bekçi köpeği ise sahiplerini korumak için yaratılmıştır. Her köpek kendi görevini en iyi şekilde yapmaya çalışır. Masalda her bireyin kendi yeteneklerine göre farklı görevlerde başarılı olabileceği anlatılmaktadır. Evet, bu masalı bir önceki videomuzda bulabilirsiniz. Ayrıca ekranın üst kısmına da link bırakıyoruz. 8. etkinlik. Aşağıda yay ayracın kullanıldığı yerler ve bunları örnekleyen cümleler verilmiştir. Kurallar ile ilgili örnekleri eşleştiriniz. Kurallar. Tiyatro eserlerinde ve senaryolarında konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için kullanılır. Nilgün anlamlı anlamlı karşısındakinin yüzüne bakar. Yanıldığınızı size kanıtlayacağım. Bir söze alay, kinaye veya küçümseme anlamı kazandırmak için kullanılan ünlem işareti yay ayraç içinde alınır. Adam akıllı olduğunu söylüyor. Aşağıdaki metinde numaralanmış ifadelerin hangisinde yay ayraç kullanılmalıdır? İlgili kutucuğu işaretleyiniz. 1. İbrahim Örs Trabzon 1982-1992. 2. İlk ve orta öğrenimini Trabzon'da, yüksek öğrenimini Gazi Eğitim Enstitüsü'nde tamamladım. Lisedeyken Trabzon Yeni Yol Gazetesi'nde yazı hayatına başladım. 4. Daha sonra gazeteci olarak Son Saat ve Milliyet gazetelerinde çalıştım. Evet, cevabımız 1. 9. etkinlik. Yaşadığınız çevrede bir hazine olduğunu düşününüz. Bu hazinenin yerini tarif ediniz. Köyümüzden 300 metre uzaklıkta bulunan dağları geçince karşınıza bir göl çıkıyor. Bu gölün sonuna geldiğinizde 200 adım ileride bir mağara göreceksiniz. İşte hazine bu mağarada gizlenmiş. Aşağıya hazinenin yerini gösteren bir kroki çiziniz. Kuraklığın nedenleri hakkında bir sunum hazırlayınız. Meke Gölü metninin hazırlık çalışmasına yöneliktir. Az yağış. Bazı bölgelerde bazı yıllar yağış miktarı normalden çok daha az olabilir. Ormanların yok edilmesi. Ağaçlar yağmur bulutlarının oluşmasına yardımcı olur. Ağaçlar kesildiğinde yağmur yağışı azalır ve kuraklık riski artar. Suyun aşırı kullanılması. Evlerimizde, tarlalarda ve fabrikalarda suyu çok fazla harcarsak yeraltı suları azalır, kuraklık yaşanabilir.
Hoşça kalın. Abone olmayı, içerikleri beğenmeyi unutmayın.